Sevgili öğrenciler. Birinci sınıf onluk ve birlik konumuzun bir başka şekilde gösterimini bu etkinlik üzerinde yapacağız. Evet, biz onluk ve birlikleri bakın bu şekilde bloklar şeklinde, bunlara blok diyoruz. Bu şekilde de gösterebiliyoruz. Burada bizim bir tane onluğumuz var. İki tane de birliğimiz var. Bunları evinizdeki legolar gibi düşünün. Üst üste on tane birlik üst üste konulmuş ve bir onluk oluşmuş. Geriye kalan iki tane birliği de bu şekilde göstermişiz. Buraya da iki birlik demişiz. O zaman ben on iki sayımı bir onluk, iki birlik şeklinde gösteriyorum. Evet, şimdi buradaki örneği hep birlikte yapalım. Bakalım bir tane ne var burada? Onluk. O zaman buraya ne yazıyoruz? bir. Evet, birlik haneme bakıyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman birlik kısmına ne yazacağız? altı birlik. Evet, bir onluk altı birlikten oluşan sayımı yazıyorum. Ne diyorum? on altı. Evet, bir onluk altı birlikten oluşan sayımız on altıdır diyoruz. Buraya da yazalım. on altı. Evet, şimdi ikinci örneğimize bakalım. Yine bakın bir tane onluğum var. bir, iki, üç, dört, beş tane de birliğim var. Evet, onluk kısmına ne yazacağız yine? bir. Çünkü bakın bir tane onluğumuz var. beş tane de birliğimiz vardı. Evet, beş birlik. Bir onluk beş birlikten oluşan sayım on beştir diyor. Evet, rakamla on beş bu şekilde yazılıyor. Yazıyla yazalım. on beş. Evet, on beş. Bir diğer örneğimizde ise bakın bir tane onluğumuz var. Bir tane de birliğimiz var. Evet çocuklar, bir onluk Bir onluk ve bir, evet bir onluk bir birlikten oluşan sayımıza biz ne diyoruz? On bir. Evet, rakamla bu şekilde, bir de yazıyla yazalım. On bir. Evet, on bir. Şimdi diğer örneğimize bakıyoruz. Yine bir tane onluğumuz var. Evet, bir onluk. bir, iki, üç, dört birlik. Evet, birlik hanemize de dört yazalım. Bir onluk, dört birlikten oluşan sayım nedir diyorum. on dört. Evet, bir onluk, dört birlikten oluşan sayım rakamla yazılışı bu şekilde on dört. Şimdi bir de yazıyla yazalım. on dört. Evet, şimdi diğer örneğimize bakıyoruz. Bir tane onluğumuz var. bir, iki, üç. üç tane de birliğimiz var. Evet, bir onluk. Birlik hanemize ne yazıyoruz? üç birlik. Evet, kaçtır sayım? on üç. Bir onluk üç birlikten oluşan sayımın rakamla yazılışı on üç. Bu şekilde. Şimdi bir de yazıyla yazalım. on dört. Evet. Rakamla on üç, yazıyla, evet, yazıyla on üç şeklinde gösterdik. Sevgili öğrenciler, onluk ve birlik konumuzu çok daha kolay anlayabilmek için videoları durdurarak siz de bu şekilde yazı tahtalarınıza, kullanmadığınız bir defterinize yazarak kolayca öğrenmeyi sağlayabilirsiniz. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.